Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün İkizler Burcu ayına doğanlar için, yükselen ikizler için tarot açılım yapıyorum. Konumuz bundan sonra İkizler Burcu'nun hayatınız nasıl ilerleyecek, nasıl olacak, neler değişecek? Ve baştan bir enerjinize bakalım. Şu an neler yaşıyorsunuz, nasıl bir durumdasınız? Bakalım şu an kartları, beni izleyen izleyiciler kartları nasıl görüyorlar? Bakalım belki bir görmediğiniz şeyler var, bilmediğiniz bir şey var. Bakalım kartlarım e, sizin hakkında şu an e, sizin ilgili hangi bilgi verecekler ona bakalım baştan. Enerjinizi alalım. Ve sonra bakalım hayatınız nasıl ilerleyecek. Bakalım nasıl değişecek. Evet İkizler Burcu, bu açılımım beni e, İkizler Burcu niyetim, yükselen İkizler Burcu niyetim ve ben, e, benim kanalıma abone olanlara niyet ediyorum. E, beğeni koyanlara, yorumlara koyan, e, güzel yorumları yazanlara niyet ediyorum. Ve her izleyicilerime tabii ki şifa olsun, hayırlara vesile olsun. İkizler Burcu şu, şu an nasıl bir enerjiniz var bakalım. Neler yaşıyorsunuz? İkizler Burcu niyetim, yükselen İkizler Burcu niyetim. Bakalım nasıl bir enerjiler varmış. Kartlarımız bakalım söyleyin. Her şeyi ortaya dökün bakalım. Evet İkizler Burcu'm, başlıyoruz. Tılsım sekizlisi birinci kartımız. Kılıç üçlüsü. Mahkeme kart. Değnek dokuzlusu. Kupa dörtlüsü. Ve tılsım üçlüsü. Evet İkizler Burcu, birinci kartımız burada tılsım sekizlisi görüyorum. Bir çabalar içindesiniz, bir bir şey yapıyorsunuz, yapmaya çalışıyorsunuz, bir şey e, e, belki e, bir işiniz var, bir proje üstlenmişsiniz olabilirsiniz. E, ve burada kartımız diyor ki bir bu buradan bir hata yaptınız gibi görünüyor. Bir e, ya e, bir mesela işten dolayı bir e, birileri sana burada bu haksızlık yaptı gibi görünüyor. Bak tılsım sekizli bir şey yapmaya çalışıyorsun. Bir iş, belki bir yeni bir görev üstlemeye çalışmışsın. Belki e, bu görev, e, bu planlarını istediğiniz gibi gitmedi. Oradan bir hayal kırıklığı uğramışsın görüyorum seni. E, hayal kırıklığı bak e, ya da mesela iş yerinde bir e, kaza geçirmişsin ya da bir olumsuzluk bir şey yaşamışsın. Görüyorum çünkü buradan seni üzen bir durumlar var. Sen e, Ya da burada kartlarımız diyor ki bir iş görünüyor sizin için sevgili İkizler Burcu. Ama bu iş için bir eksikleriniz var, bir mesleki yeter, yetersizlikleriniz var. Belki bir bir belgeniz eksik olabilir ya da farklı bir farklı bir şey ola, farklı bir eksikleriniz olabilir. Ve bu kartlarımız diyor ki bak mahkeme kartı artık diyor ki bir şey değiştirme ihtiyacınız var görüyorum. Ee, bir kendinize anladığım kadar bak çok çabalıyorsunuz, çok çalışıyorsunuz bir şey için ama anladım, buradan görüyorum e, hep hayal kırıklığı uğraşıyorsunuz. Çünkü buradan bir yalnız yaptığınız bir şey var. E, yanlış giden bir yolu var ya da bir eksikler var ve bu mahkeme kartı bu eksiklerinizi tamamlamanız gerekiyor. Artık bazı şeyler değiştirme zamanı geldi. Mahkeme kartı bir değişim, bir uyanış, tekrar doğuş ama bunu sen yapacaksın. Bunu sen yap, bu değişimleri kendi kendine olmasını bekleme. Bir şey değiştir, bir şey eksikler varsa ya da bir yerden hata yaptıysa bunu düzeltme zamanı geldi. Bak çok bir şey tam eksik varsa bunu çok fazla da tamamlamak istemiyorsun görüyorum. Çünkü artık çok yorulmuşsun bak. Çok yorulmuşsun, çok çabalamışsın ve artık şu an çöke, çökmüş ruh hali görüyorum seni bak. İkizler Burcu. Bu belki özel hayatında olabilir. Bir şey inşa etmeye çalışmışsın, bir ilişki kurmaya, bir aile kurmaya çalışmışsın ya da bir ilişki e, yap, bu ilişki için çok çaba harcamışsın. Ama hayal kırıklığı burada. O kişi seni hep hep üzdü, hep hayal kırıklığı uğrattı. Ve kartımız diyor ki artık uyan, farkına var. Bu nedir? Bu ne bu? Bu eksikler nedir? Bu e, neden o kadar kendini üzmeye izin veriyorsun diyor kartlar. Artık bu durumu değiştir diyor. E, ve bu ruh hali bak bu bu bazı şeyler değiştirmedikçe bak böyle oturup oturup e, düşünecekse, bir şey yapmayacaksa böyle bu ruh halinde kurtulmaya zor olacak. Ve değnek dokuzlusu, dokuz sayımız diyor ki evet bazı değişimler artık yaklaşmışsın diyor. Bazı sıkıntılar ucuna gelmesin. Demek ki bazı şeyler tamamlamaya gelmesin. Biraz daha çaba, bak biraz daha çaba harcaman gerekiyor ama bunları yapmak istemiyorsun. Çünkü ruh hali şu an iyi değil. Ruh hali şu an e, çok enerji düşük görüyorum senin. Ama bunu yapmak mecbursun. Hayatını değiştirmek istiyorsan bu, bu hayal kırıkları e, e, düzeltmek istiyorsun, bu üzüntüleri kapanmasını istiyorsa bunu bak biraz daha çabalamak zorundasınız. Ve yakın zamanda bak yakın zamanda her şeyi değiştireceksin.
Her şeyi değiştireceksin ama e, bu ruh, bu çöküntü ruh halinde çıkmanız gerekiyor. Silkelenmeniz gerekiyor. Buradan bir görüşmeniz görüyorum burada. Bu görüşmeniz, gitmeniz gerekiyor. Bunu pek gitmek istemiyorsunuz. Görüyorum birine görüşmeniz gerekecek. Evet, böyle bir enerji. Ama arkadaşlar öyle bak, mahkeme kartı diyor bazı şeyler değiştirebileceğinizi, bu geçmişine alakalı. Geçmişle alakalı yaşadığı bu hayal kırıkları değiştirebileceksiniz. Ama bunu bak şu an çok yoruldu, çok e, yıprandığı için yapmak istemiyorsun. Bak bunu için sana bir fırsatlar, e, kader sana bir fırsatlar sunacak. Bir şey değiştirmek. Tabii ki bunu yapıp yapmamak senin elinde. Ama e, kartlarımız diyor ki bak bir şey değişmesine az kaldı. Biraz daha sabır, biraz daha çabala. Bir bak bu değişimler ne getirecek sana. Dediğim gibi eğitim ve meslek yetersizliğin varsa bu bir eğitimi tamamlamanız gerekiyor. Bir eğitim, bir kursa tamamlamanız gerekiyor. E, ve bu kurs anladığım kadar çok gitmek istemiyorsun ama geleceğinde bu sana bir fayda sağlayacak, sana bir değişimler getirecek hayatında. Bakalım başka da neler, hangi bir enerjiniz var? Kupa şövalyesi. Evet bak burada bir seçenek yapmanız gerekiyor. Önemli bir seçenek yapmanız gerekiyor. Burada özel hayatınızda belki bir seçenek yapmanız gerekecek. Ya bu nasıl bir seçenek? Bu bir seçenek yaparken biraz üzüleceksiniz ama geleceğinle ilgili bu da sizin için daha hayırlı olacak. Bunu unutmayın ki bu sizin için doğru bir karar olacak. Ee, doğru bir seçim olacak. Evet, e, bu nasıl kılıç ası var. Bu bir seçenek, bir şey kesip atırım, atmak gerekiyor. Bir şey kesip atmak gerekiyor. Bunu kesip atmak senin için kolay değil çünkü bu biraz seni üzecek. Ama e, sonunda bir ödül görünüyor bu. Sonunda bu karardan sonra senin için bir hayır bekleniyor. Kupa şövalyesi bu bir ilişki konusunda olabilir. Burada bak bu bir teklif var belki. Bu teklif ilgili bir seçim ya bir e, ilişki ilgili bir seçim yapman gerekiyor ya da ya teklif ilgili arkadaşlar. Ama bu seçim yapmak zorundasınız. Kaçamazsınız, uzatamazsınız artık. Ya da bu birileri için iki, iki aday, bak mesela aşklar kartı tabii bekar olanlar için bu bir iki, iki seçeneğiniz olabilir. İki kişi birine seçmeniz gerekiyor. Demek ikisinden de hoşlanıyorsunuz. İkisinden de zaman güzel geçiriyorsunuz ama böyle ilerlemez diyor. Birinde kişiyle devam edeceksiniz. Ya da evli olanlar için bu bir aşk üçgeni, öyle söyleyeyim. Aşk üçgeni var. Aşk üçgeni ve bunu artık devam edemezsin öyle. Ee, ya daha çok bak biraz kalbini dinle, biraz da mantıklı düşün dedim, öyle dedim.
Ayrıca bu karar tabii ki verecek sensin ama bu kararı bu artık vermek mecbursunuz ve burada başka belki iş ilgili bir karar vermeniz gerekiyor. Belki yeni bir projeler var, bir eski iş ilgili. Bak bunu anladığım kadar bir karar verirken, bir şey seçerken biri birinde üzüleceksiniz ama bunu mutlu, bu sonra sonunda sonuç ne olacaksa önemlisi sonuç, sonuç bir hayır olacak sizin için. Evet, böyle bir enerji aldık İkizler Burcu'ndan. Bakalım hayatınızda neler değişecek. Şu kartlarımızı görelim. Bu enerjinize göre bakalım neler değişecek. Bu enerjine göre, bu çıkan kartlara göre neler değişecek, neler olacak. <clears throat> İkizler Burcu niyeti yükselen İkizler Burcu Burcu'nun bakalım buradaki beni izleyen izleyiciler hayatı nasıl devam edecek? Bakalım nasıl ilerleyecek? Neler olacak? Evet, bir erkek görünüyor. Bir erkek görünüyor. Bu kişiyle bak, bu erkeğiyle bir e, <clears throat> bir iletişim kuracaksınız yakın zamanda. E, e, görüyorum. Güzel bir sohbet, hoş bir sohbet olacak o kişiyle. Belki o kişi sana bir önemli bir haberler, önemli bir bilgiler verecek. Bak burada bir mektup var. E, ya o kişi sana bir mesaj atacak. Hoş bir mesaj, çok hoşlanacaksın diyor ki ve bu biraz e, cinselli, bazıları için bu bir özel hayatına cinselle bağlı bir mesaj olabilir. E, bir yeni bir başlangıç. Belki o kişi e, bir görüşmeniz olacak, bir buluşmanız olacak. Bak bu İkizler Burcu. Bakalım bu erkek, tarot bu erkek ilgili neler söyleyecek. Evet, burada bir iletişim görüyorum. Ee, hoş bir iletişim. Ee, ve yeni bir bu iletişimden sonra yeni bir başlangıç görünüyor. Yeni bir başlangıç, evet, duygusal bir başlangıç değil. Evet, o kişi senden hoşlanıyor olabilir. Seni e, nasıl diyeyim, fiziksel olarak seni, senden hoşlanıyor, seni çekici görüyor. Ve sen de bak iletişim kurmaya düşünüyor. Bak iletişim, hoş bir iletişim olacak. Bakalım kartlarımız tarot neler söyleyecek bu kişiyle ilgili. Evet, bu bir görüşme, evet, tılsım üçlüsü, evet, bir görüşme olacak. Prens.
Evet, bu kişi sana bir teklifle geliyor. Bir teklifle geliyor bu erkek, bu kişi. Birileri için bu iş teklifi olabilir. Bak bu her şey özel hayata bağlı ama bir erkek sana bir iş teklifi olabilir. Bir yerde buluşmak isteyecek. Belki iş ilgili konuşmak isteyecek. Birileri için belki bu bir özel hayatınıza bu bir teklif gelecek. Ama kılıç üç ikilisi, buradan sen kararsızsın bak. Buradan sen kararsızsın çünkü bir karar ve tekrar bir karar vermen gerekiyor. Demek ki bu bir ki hayat herhalde e, hadi özel hayatından konuşursa bunu yeni bir kişi, yeni bir e, yeni bir ilişki olabilir başlangıç. O kişi sende yeni bir ilişki kurmaya kurmayı istiyor. Sende iletişim, sana şu an şu an bir iletişim halindesin. Gelecekte bir iletişim halindesin. Belki şu anda iletişim halindesin. Bir internet üzerinde ya da bir telefon üzerinde bir görüşmeleriniz var. Ve kılıç ikilisi buradan görüyorum. Sen kararsızsın. Sen kararsızsın. Bir karar bak, o kişi sana bir teklifte bulunuyor. Belki bir, ama sen bu teklif kabul etmeye korkuyorsun. Çünkü sende başka bir sıkıntılar var burada. Sende başka bir sıkıntılar var. Çünkü ben geçmiş, bak burada kalp yaraları görüyorum. Seni e, geçmişe ilgili çok hayal kırıklığı uğramışsın. E, çok hayal kırıklığı uğramışsın. Çok a, yara almışsın ve bu kartımız diyor ki e, bu karar vermeye için hazır değilsin. Bak yakın zamanda bir kişi sana iletişimde yeni bir ilişki teklif edecekse, bir şey teklif edecekse önce geçmişine dair diyor ki sorunları çöz. Önce onu kabul, ed- kabul edeceğine e, bir yeni bir şeye girmeden önce geçmişinde ayrı sorunları çözmeniz gerekiyor. Çünkü bak kılıç ikilisi, bir karar veriyorsun. Bu karar kara, kapalı gözüyle veriyorsun. Bir şey çözmeden, hayatı ilgili sorunları çözmeden, geçmişle ilgili de hayatı sorunları çözmeden böyle bir karar verirsen bu da bir sıkıntı, yeni bir kriz, yeni bir sorun başına alacaksınız. Ee, bu karar almaya, bu teklif almaya kabul e, çok fazla acele etmeyin. Çünkü seni farklı bir sorunlar var. Onlar önce onlara ilgilenmek gerekiyor. Evet, bakalım başka neler olacak? Başka ne görünüyor İkizler Burcu'nda yakın zamanda? Ev. Ev kartımız, evet. Evet, burada bir ev. Ev bu, bu ev arkadaşlar sizin iş yeriniz olabilir. Siz, işiniz varsa, kendi işiniz varsa bu olabilir. Ya da sadece ev, sizin evi, sizin yuvanız olabilir. Burada büyük bir bir sorunlar görünüyor. Büyük bir engeller var. Burada ya da e, Bu, bu sorunlar yaratan bir kadın görüyorum burada. Uzaktan bir kadın olabilir. Uzaktan bir kadın eviniz içinde ya da iş yerinizde içinde bir kadın bir sorunlar yaratıyor. Bir engeller var burada. Bakalım bu ve ayrıca bak belki bir ev taşınmaya düşüneceksin. Belki yuva de, e, iş yerinize bir değiştirmeye düşün. Belki yeni bir bina alma, e, iş yerinize taşınmaya düşüneceksin. Bununla ilgili büyük bir sor- sorunlar görünüyor. Bak burada bir engeller olacak. Bu engeller e, resmi ilgili bir engeller olabilir ve bu e, biraz gecikmeler yaşayacaksınız. Bak bu engel kaldırmak için bir gecikmeler yaşanacak. Bu engeller yaratılan bir kadın olacak. Ee, ve ama buradan görüyorum bu enge, bu sorunu çözebileceğinizi, çünkü ne kadar kara, bu bulutlar varsa sonunda aydınlık ve aydınlık da içine bir kuşlar görüyorum. Sonunda bir güzel bir haberler alacaksın. Bu engelleri kaldırabilmek için, bu sorunu çözebilmek için bir bir güzel haberler alacaksınız. Mesela evet biraz gecikmeli olacak, biraz istediğiniz bazen şeyler değiştirmek istiyorsanız bunu zaman istediğiniz gibi planladığınız gibi gitmeyebilir. Bir değişiklikler olabilir. Ama bunu kartlarımız diyor ki bunu tamamen çözebileceğinizi, çözebileceğinizi biraz zaman alacak bunları çözmek için. Bakalım bu konuda tarot neler söyleyecek. Evet, değnek ikilisi. Tekrar burada evet geleceğinize ilgili bir burada bir fırsatlar olacak. İki tane tekrar bir seçenek yapmanız gerekecek. Bak burada öyle diyeyim, bir kadın izleyiciler için sen de yaşça büyük bir kişi, hmm, yaşça büyük, zengin olan, zengin olan, hadi bekar izleyiciler varsa beni burada zengin olan bak bir yaşça büyük bir kişi, bir iletişim görünüyor. Bu kişi sana geliyor. Gelecekte sana gelecek. Zengin, parası olan. Ee, bunu evet bir karar, bu konuda biraz kararsız olacaksın bak. Kararsız olacaksın. Bir talibi olacak bekar olanlar için. Bir talibiniz olacak.
Birler için burada ne kupa kraliçesi. Burada bir kadın, yalnız bir kadın ama yalnızlıktan yalnızlıkta da keyif çıkartıyor. Keyifli bir hayatı var. Ve biraz ermiş kartı buradan görüyorum. Geleceğinizle ilgili biraz evet bir şey değişti. Bak bir değişimler olacak. Ama önce önce bir odaklamanız gerekiyor. Önce bir amacınızı bulmanız gerekiyor. Ona göre amacınıza göre yaşamanız, amacınıza göre tercih yapmanız gerekiyor. Bak mutlu olmak istiyorsunuz. Rastgele bir seçeneğin değil bak. Burada bir önemli bir karar vermeniz gerekiyor. Önce hayatınızda ne istediğinizi kendi kendinizi bulmanız gerekiyor. Ve ondan sonra bir değişimlere gidin. Rastgele bir kararlar vermeyin burada kartlarımız söylüyor. Önce amacı göre yaşamak ve bu da sana bak bereket getirecek, sana mutluluk getirecek, sana bak e, hayatına yenilikler getirecek. Sadece buradan doğru karar, bak bir kararlar vereceksiniz. Kupa kraliçesi ermiş kartı. Bu ermiş kartı biraz bak düşüne, e, düşünerek gerçekten e, hayatında ne istediğini bir, bir çocuk gibi davranmıyor o kişi artık. Gerçekten bana ihtiyacı olan alacağım, bana ihtiyacı olan karar vereceğim. Ancak öyle bir mutlu olacağım görüyorum. E, mahkeme kartı hmm, ala, bak değnek ikilisi, buna önünde bir fırsatlar olacak. Hem de yeni tekrar bir önünüze bir seçenekler çıkacak. Ve bu kupa kraliçesi arzuladığınız şeyler olacak. Belki duygusal olarak bir şey önünüze çıkacak. Ve bunu hmm, e, bunu söyle, öyle söyleyeyim. Bunu e, siz seçeceksiniz. Hayatını siz karar nasıl yaşayacağınızı siz karar vereceksiniz. Çünkü olgun bir kişiler görüyorum sizi ve rastgele bir kararlar vermiyorsunuz. Ve finansal konularda öyle söyleyeyim. Finansal konularda İkizler Burcu senin güzel bir değişimler bekleniyor. Güzel bir değişimler, buradan rahat bir hayatı, konforlu bir hayatı görünüyor. Hmm. Kılıç beşlisi. Keşke bunu çekmeseydim. Kılıç beşlisi burada.
Yine öyle söyleyeyim, geçmişinize ilgili, düşmanlara karşı ilgili bir her zaman bir e, e, her zaman temkinli olmanız gerekiyor. Ben buradan görüyorum. Buradan geç geleceğinde bir kazanan bir kadın olacak. Rahat bir kadın. Bu kadın için büyük bir hayatın de- değişimler görünüyor. Konfor, keyfi, lüks içinde yaşayan bir kişi görüyorum burada. Kılıç beşlisi belki düş geçmişinizde böyle bak düşmanları artık yeneceksiniz. Bak geçmişinizde kaynaklanan düşmanları, bunları artık yeneceksiniz. Ve bu düşmanları artık sana geçmişinde zarar vermeyecekler. Bak görüyorum. Geleceğinde bu kişiler sana zarar vermeyeceksin. Savaş bitmiş olacak. Sen bazı şeyler değiştirdin. Senin yaptığın tercihler bu hayatınla ilgili bu savaşlar bitirecek. Bakalım bir tane daha yap, seçim. Ha, bu da çok uzadı. Bir, bir üç tane daha bakalım neler olacak. Yıldız. Bak burada yıldız, hayalinize peşinize gidin. Bak özellikle özel duygusal olarak hayalinize peşine gidin. Hayatınızda burada bu güçlü kişi bak. Güçlü bir ilişki görünüyor. Geleceğinde güçlü bir e, evlilik, güçlü karşı yanındaki güçlü bir kişi olacak ve bunun sayesinde, bu güçlü bir kişi sayesinde kendinizi imparator, imparatoriçe gibi hissedeceksiniz. Ve bu da baş rahibe çıkıyor ve kupa altısı. Anladığım kadar geçmişinize ilgili, geçmişinize ilgili bir gizemler var burada. Geçmişinize ilgili bir e, hayaliniz var. Eski hayali, eski çocukluğu hayaline e, ulaşmanıza mümkün olacak ve burada kupa onlusu. Kupa onlusu burada mutlu bir aile hayatı görüyorum. Bak burada ne demek? Baş rahibe bu birliği için bir e, kadın rakibiniz olabilir ve bu rakibi eski bir rakibiniz. Bu kupa yedilisi onun hayatın çok karışık.
Ve ve bu rakibi yuvanıza artık bak burada yuvanıza bilmiyorum bu iş yerinde bir rakibiniz olabilir. Artık zarar vermiyor çünkü gücünüz sizin yanında, bazı şeyler sizi, kontrolü sizin elinde. Kontrolü sizin elinde ve bu rakibin e, hayal etti, bak hayal e, etti, bir hayali vardı belki. Bir, bu rakibi bir şeyinizi göz dikti, bak buradan görüyorum burada. Geçmişinizde o rakibi belki bir şey ezmiş, bir, bir e, elinize bir şey almış. Ama geleceğini sizin güçlendiğinizi görüyorum. Ve bu rakibi hmm, hayalini su, suya düştü. Bak bekleyen hmm, istediği şeyler ulaşamıyor. Hayaline ulaşamıyor. Evet. Aile güçlü bir ailesin, güçlü bir kişi, güçlü bir aile etrafınıza güçlü bir kişinin, güçlü bir enerjinizi alıyorum. Ve bu bunu bilmiyorum. Bu baş rahibe, bu bir güç, bir rakibiniz olabilir. Eski bir, bu bir kadın. Bu kadın geçmişinizle ilgili bu kadın. Ve artık bunun bak bunun enerji, bunun şeyleri artık istediği şeyler ulaşamayacak. Çünkü etrafınıza, aile etrafına bir güç, bir güç, güç kuvvetli bir güç enerji. Enerji hmm, oluşmuş ve bu kartlarımız diyor ki bak güçlü bir kişisiniz, güçlü. Bak burada güç kartı ve o kadar güçlüsün ki sana hiçbir şey, hiçbir e, etki burada seni etkilemiyor. Evet İkizler Burcu, bugün de açılımımızı sona erdi. Biz sizden rica video beğenmeye, abone olmayı unutmayın. Hoşça kal.